Burası Türk kanalının Doruk'tan hepinize kucak dolusu. Şu an bugün sizlerle birlikte dünyada ilk defa Dominik Cumhuriyeti Haiti'yi savaştıracağız. Öncelikle Dominik Cumhuriyeti'nin müttefiği Venezuela'dır. Venezuela'dır. Haiti'nin müttefiği Amerika Birleşik Devletleri'dir. Öncelikle Dominik Cumhuriyeti ordusunu getirerek Haiti sınırına yoğun bombalar attı. Sonra Venezuela Dominik'e yardım etti. Amerika da Haiti'ye yardım etti. Sonra bunlar güçlendi. İkisi de 100 seviye oldu ve ikisi de yoğun bombalarla müttefiğe savaştılar. Dominik Cumhuriyeti'nin 5 tane savaş uçağı oldu. 3 tane tankı ve 1000 tane ordusu oldu. Haiti'nin 15 tane tankı, 5 tane savaş uçağı ve 2000 tane 1000 tane ordusu oldu. Öncelikle Haiti, Amerika Haiti'yi Amerika Birleşik Devletleri'ni çağırdı ve Amerika Birleşik Devletleri dedi ki: "Hey Haiti, Haiti, sen Dominik Cumhuriyeti ile savaş, ben de Venezuela'da savaşayım" dedi. Sonra bunun hakkı Haiti kabul etti ve Haiti dedik Amerika Birleşik Devletleri bize tank verir misin? Ve bir sürü uçaklar, silahlar ve şeyler yaptı. Dominik Cumhuriyeti ile Venezuela'da konuştu ve Venezuela'da Dominik Cumhuriyeti'ne verdi. Sonra Haiti Dominik Cumhuriyeti savaşarken Amerika Birleşik Devletleri Meksika Körfezi'nden, Karayip Denizi'nden Venezuela'nın Caracas iline, şehrine saldırdı. Bunu Venezuela gören Venezuela savaş uçaklarını Miami'ye götürdü ve Miami'ye saldırdı. Amerika Birleşik Devletleri Venezuela'ya haddini taşıdı. Daha fazla bize saldırırsanız olacağı odur dedi Amerika Birleşik Devletleri. Venezuela da tamam öyle olsun dedi. Sonra Venezuela çok sinirlendi ve Venezuela bütün gemilerini Miami'ye saldırdı, Miami'ye saldırdı ve artık Miami Venezuela'nın oldu. Amerika Miami'deki Venezuela askerlerini vurup Miami'yi gene aldı Amerika Birleşik Devletleri. Bunu gören Meksika Dominik Cumhuriyeti'nin müttefiği oldu ve Amerika ile savaştı. Venezuela zaten Meksika Amerika ile savaşırken Venezuela da Haiti'ye saldırdı ve savaşı Dominik Cumhuriyeti kazandı. Videoma beğenmeyi unutmayınız. Daha fazla böyle video isterseniz aşağıdaki beğenden ben olmayı unutmayınız. İyi görüşürüz.